Tamam Fadime, dediğini yaptım. Verdiğin uyku ilacını çorbasına koydum. Şimdi horul horul uyuyor.
Uy, sen çok yaşa. Demek uyuttun ananı.
Hepsini atmışım, sor bakalım.
Dur ula, çekil yanımdan.
Ula itekleme, sana bu aklı kim verdi?
Aa.
Kim verdi?
İyi ula, sen verdin tamam mı? Bak bana, uyku ilacının hepsini attın çorbaya değil mi?
Ay hepsini atmadım. Korktum bir şey olur diye. Yarısını attım.
Hiç yarısı olur mu da? E biz onu sorduk Eczacı Bahadır Bey'e. Bütün gece uyuması için hepsini içmesi icap ediyor.
Tövbe estağfurullah. İster misin uyansın koca karı gece yarısı?
İstemem.
Ben de istemem. Bak aklıma ne geldi. Uyandırsın anasını, versin öbür yarısını.
Ne desin? İç bunu, daha beter uyu mu desin?
Düğüne gelemezsin.
Olmaz ula öyle şey, hiç kafan çalışmay. Hadi canım benim, kal sağlıcakla. Ne diyelim? İnşallah bütün gece uyur kalır karı.
Millet de düğünün keyfini çıkarır.
<laughs>
Ah, neredeydiniz siz ya?
Tuvalete gittik, yani ayrı ayrı.
İyi ki söyledin. Sanki babacığım düşünemay, ayrı mı gittik, beraber mi gittik? <laughs>
Oo, geliyorlar bak. Efendim tebrikler, tebrikler canım.
Ay canım benim.
Ali'cim kardeşim. Allah ikinize de sağlıklı, huzurlu bir beraberlik versin inşallah.
Amin muhtar bey, amin. Ah canım.
Tebrik ederim Ali ağabeyciğim.
Teşekkürler Fadimeciğim. Ah tombulum.
Ali abicim, filinta gibi damat olmuşsun maşallah.
Sağ ol Kıvırcık'cığım. Ne içersin?
Kolay içi zaten.
Demin az kaldı üstüme döküydü.
Aa, aman Kıvırcık sakın bana dökme. Simokini kiralık aldık, yarın iade edeceğiz, tamam mı canım?
Kiralık miralık, sana çok yakışmış.
Aa, sağ ol.
Keşke anan da burada olsaydı.
Çalışmayı Ali ağabeyciğim, çalışmayı.
Efendim müsaadenizi rica edeyim. Gel karıcığım gel.
Bakalım, hadi.
Gel canım, şöyle geçelim, hadi gel.
Tabii.
Aklın fikrin ona çalışıyor hep. Ne olur sen de herkes gibi limonata içsen.
Yahu bu düğünde de içki var ama daha dağıtmadılar.
Patladın mı? Beklesene.
Olmaz. Onlar dağıtmadan benim dağıtmam lazım.
Bana bak Şevket, sakın içip içip olay çıkartma.
Bizimki 5 yıl önce içkiyi bıraktı. Hamdolsun.
Yaramış. Dinçleşmiş. Aslan gibi olmuş.
Ay ben bu göbek havalarını falan hiç sevmiyorum. Ama tangoya bayılıyorum.
Efendim hepsinin yeri ayrı.
Ne yani? Pırt diye ortaya atılıp şıkkıda şıkkıda göbek atmak çok mu iyi?
İnsanlar neşelenince kalkıp oynarlar Müzeyyen Hanım. Görmüyor musunuz? Yabancı filmlerde bile yüzlerce kişi müziğin ritmine kapılıp şakır şakır oynuyorlar.
Ama göbek atmıyorlar.
Her milletin oyunu ayrı.
Ay siz de bu akşam ne söylesem tersini söylüyorsunuz.
<laughs> Ha bu oynayanlar bir şey değil. Sen benim sürprizimi bekle.
Nedir ula o sürprik? Kaç defadır dedim bana.
<laughs> Folklor ekibi gelince anlarsın.
Ne ekibi?
Karadeniz ekibi. Ali abiye sürpriz yaptım. Programa çağırdım. Ama sağ sürprizim başka.
Ne güzel bır bır konuşuyorlar. Hayırlısıyla onların da düğününe geliriz inşallah.
Aa, ona bir şey diyemem, kısmet.
Doğru tabii, her şey kısmetle. Allah hayırlısı neyse onu nasip etsin.
Anne ya, düğüne mi geldik mevlüte mi? Ama çok dua ettin ya.
Aa, bu da Fadime'den beter ayol. Her dakika beni bozum etmeye bayılıyor.
Herkes hayatından çok memnun galiba.
Evet, herkes mutlu. Yiyip içip eğleniyor.
Ya herkesten daha mutlu olan biri varsa hayatım, o da benim. Ben.
<laughs> Delisin sen deli.
<laughs>
Herkes bize bakıyor.
Aa.
Anne! Anne bir tabak kuru pasta yedim.
Çok yeme, karnın ağrır.
Düdüt düdüt düdüt, ben geldim, ben geldim. Ben geldim. Çağırmadınız ama geldim. Neden? Çünkü Ali meslektaşım da ondan. Sizlere mutluluk diliyorum. Zaten hep böyledir. Kimse yeni evlere kötülük dilemez. Kötülüğü herkes kendisi yapar. Onun için akıllı olun. Daima akıllı olun. Mutluluğunuzu asla bozmayın. Şimdi izninizle ben de arabamı park edeyim artık.
Ben de seni öpeyim artık.
Bir fırt atmazsam ben de üşüteceğim. İçer misin hayatım?
Yok, almayacağım.
Sağlığına sevgilim, canım benim.